Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an-ı Azimuşşan'da 6666 ayeti kerimeden 1000 tanesi kıssadır. Bu arada Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem Kur'an-ı Kerim'de olmayan kıssalardan bazılarını da hadis olarak anlatmıştır. Kur'an-ı Kerim'de fil mehdi sabiye, beşikteyken konuşur. Yani daha yeni dünyaya geldiği zamanda konuşmasını biliyordu. Kim konuşuyordu? Kim? İsa Aleyhisselam. İşte nasıl ki İsa Aleyhisselam beşikteyse konuştuysa böyle icap etmiş ki Peygamber Efendimiz beşikteyken yalnız üç kişi konuşmuştur demiştir. Bunu Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem eshabına anlattı. Ebu Hüreyre'den şöyle rivayet ediliyor. Peygamberimiz şöyle buyurmuştur. Beşikteyken yalnız üç kişi konuşmuştur. Birincisi İsa Aleyhisselam'dır. İkincisi İsrail oğullarından bir adamdı. Adı Cüreyç'ti. Cüreyç derlerdi. Bu Cüreyç namaz kılarken annesi gelmiş. Kendisini çağırmıştı. Bu da cevap vereyim mi yoksa namazıma devam edeyim diye düşünmüştü. Yani annesinin çağrısına uymamıştı. Hemen namazın içinde buyur anne dememiş. Bunun üzerine annesi, ey Allah'ım fahişelerin yüzünü gösterinceye kadar onu öldürme diye beddua etmiş. Anası yani onun namaz kıldığından haberi yok. Ama namaz kıldığından geç cevap verdiğinden kızmış anası, ey Allah'ım fahişe benim yüzüme bakmak istemiyor demesini istiyor yani. Ey Allah'ım fahişelerin yüzünü gösterinceye kadar onu öldürme.
Böyle beddua etti. Cüreyç kendi çilehanesinde bulunuyordu. Bir kadın kendisine gelip münasebette bulunmasını teklif etti. Cüreyç Allah'tan korktuğu için buna muvaffakat etmedi. Kabul etmedi kadının böyle demesini. Kadın bir çobana gitti ve çobanla cinsi münasebette bulundu. Bir çocuk dünyaya getirdi ve bu çocuğun Cüreyç'ten olduğunu söyledi. Bunun üzerine halk toplanıp geldi. Cüreyc'in çilehanesini yıktılar. Kendisini alıp aşağı indirdiler. Bir hayli sövüp azarladılar. Bundan müteessir olan Cüreyç abdest alıp namaz kıldı. Sonra doğruca fahişenin omuzu üzerinde duran çocuğa gitti. Ve senin baban kim ey çocuk diye sordu. Çocuk filan çocuk diye cevap verdi. Filan çoban diye cevap verdi. Çocuk demiş, ne demiş çocuk? Filan çoban diye cevap verdi. Hayretler içinde kalan halk çilehaneyi yeniden inşa edelim, altından yapalım dediler. Cüreyç hayır, ancak çamurdan yapın dedi. Cüreyc'in konuşan çocuktan bir de Firavun'un Maşite'nin çocuğundan başka kimse konuşmamıştır. Maşite'nin çocuğu yani Firavun'un kızının bir tarakçısı vardı, berberi. O Maşite Hazreti Musa'ya iman ettiğinden dolayı Maşite'yi astılar. İşte Maşite'nin çocuğu iman ettiğinden o çocuk da Firavun'un Maşite'nin çocuğundan başka kimse konuşmamıştır. Firavun'a konuştu o çocuk da. Onun için öyle demişler. Hadisteki geçen, hakimde rivayet öyledir. Hadiste gelen üçüncüsü de şudur. İsrail oğullarından bir kadın vardı. Çocuğunu emziriyordu. Yanından gösterişli, yakışıklı bir atlı geçti. Yani bir kadın çocuğunu emziriyordu. İsrail oğullarından bir kadın çocuğunu emziriyordu. Yanından gösterişli ve yakışıklı bir atlı geçmekteydi. Kadın, ey Allah'ım çocuğumu bu atlı gibi kıl dedi. Çocuk hemen kadının memesini bıraktı, atlıya doğru koştu ve ey Allah'ım beni bunun gibi yapma dedi.
Sonra dönüp anasının memesini aldı, emmeye başladı. Ebu Hüreyre der ki sanki Peygamber Efendimiz işaretle hadiseyi anlatırken parmağını emer olduğu halde görüyorum dedi. Sonra bir köle kadın geçti. Ondan sonra o çocuğun annesi ey Allah'ım çocuğumu bunun gibi kılma dedi. Yani bu fahişe kadın gibi. Bir köle kadın geçti. Bak dikkat edin. Bir köle kadın geçti. O çocuğun annesi ey Allah'ım çocuğum bunun gibi yapma dedi. Çocuk hemen memesini bırakıp ey Allah'ım beni bu köle gibi yap dedi. Anası niçin böyle söylüyorsun çocuk dedi. Zira atlı zalim ve cebbarlardan biridir. Bu köle kadın ise halkın kendisine hırsızlık yapmış, zina yapmış dediği kadındır. Halbuki ise asla bu kadın böyle bir şey yapmamıştır dedi. Bunu Buhari ve Ahmet rivayet etmiştir. Başka rivayetlerde, hakimin rivayetinde ise bu üçüne, mesela birincisi İsa Aleyhisselam, ikincisi Cüreyç, üçüncüsü de bu Beni İsrailli kadının çocuğudur. Ama bundan evvelki söylediğim gibi hakimin rivayetinde Cüreyç'ten sonra Firavun'un tarakçısı, yani kızının başını tarayan Cüreyç'in, Firavun'un kızının başının tarayıcısı berberinin Hazreti Musa'ya iman ettiğinden dolayı onu astı yani Maşite'yi. Onun çocuğu Firavun'la konuştu diye hakim böyle rivayet etmiştir. Fakat Buhari ve Ahmet'in rivayetinde işte üç tanesi, birisi İsa Aleyhisselam beşikte konuşan, ikincisi Cüreyç, üçüncüsü de bu Beni İsrail'in kucağındaki kadındır. Evet, şimdi bu kadar tamam.